Arkadaşlar herkese selamlar. Özür dilerim öncelikle. Uzun süre ara verdim. Bunun nedenini sizlere açıklayacağım. Öncelikle biliyorsunuz ki hani uzun zaman önce bir babam rahatsızlık geçirmişti. Ondan dolayı sürekli hastaneye git gel oluyor. En sonda hani bir anda yatış verdiler hastaneden. Ondan dolayı ben de maalesef ki ara vermek zorunda kaldım. Daha sonra hastaneden taburcu olduktan sonra da bir saç ekim operasyonu gerçekleştirdim. Şöyle gördüğünüz gibi yaklaşık 3 ay olacak. Yavaş yavaş çıkmalara başladı. Umarım güzel olacak bu da 6. ayda. Hani bir 3 ay daha var güzel çıkmasının. Güzel olur diye düşünüyorum yani. Yani bu süre zarfında tabii oyun oynayabildim. Laptopum yanımda oluyordu çünkü ara sıra. Fakat hani video çekme imkanım maalesef olmuyordu. Hani hatta ben 2 video çekmiştim. Her şey ayarlıydı. Ama hani uzun süre geçtiği için onları paylaşmak istemedim açıkçası. Şimdi hani paylaşayım. 2 tane hazırda benim videom vardı. Onları paylaşsam şimdi 2,5-3 ay öncesinin eventleri falan var. Hani çok saçma olacaktı. Ondan dolayı paylaşmak istemedim. Hani şu an sürekli video atabilir miyim? Yine atamayacağım gibi. Çünkü şu an yine hastanede kalıyorum. Hani saatlik izin aldık. O sayede hani şimdi bu videoyu çekebildim. Ara ara eve gelebiliyorum ama hani düzenli olmadıktan sonra da pek bir çok anlamı olmuyor. Şimdi bu süre zarfında ne yaptık? Tabii ki gördüğünüz gibi şampiyon ikinci seviyede oldu çarımız. Hani uzun süredir böyle, hatta oyunda görenler varsa bilirler zaten. Elementer dünyada güzel farmlar yapıyoruz. Şöyle bir şeyim vardı, siz söyleyin. Bonsam var. 6 günü kaldı hatta. Bayağı bir farm yaptık. Şöyle elimizde zaten hani kahramanlar var. Şöyle depomu da göstereyim sizlere hatta. Depomda da bayağı bir biriktirdim. Özellikle soylu biriktirdim. Hani hepsinden 200'lü vardı soylunun. Nerede onlar tam bilemedim. Şurada böldüm. Şurada soylu zırh 200'lü var. Şöyle heybetli denemeleri var. Bunları da atabilirim bu arada. Hani aklınızda olsun sizlerin. Element ihtiyacınız var ise, element diyorum işte kahraman set, işte soylu set ihtiyaçlarınız var ise bana yazabilirsiniz. Hepsini hallederiz. Sıkıntı yok. Bu arada kahin de bayağı bir stokladım. Gördüğünüz gibi 175 adet kahin var. İleride artacak bunların fiyatları. Umarım güzel şeyler yaparız. Şöyle bir kostümüm var. Bunu işte satacağım büyük ihtimal. Çünkü şu an çok aktif oynayamıyorum. Şu Bruce bittikten sonra yeni sunucuya bir bekleme yapacağım. Yeni sunucuda oynamayı planlıyorum. Tabii hani nasıl olur bilmiyorum. Hani o sürede hani çok müsaitlik durumum olur mu? Ama güzel bir şekilde başlamak istiyorum. Hani bir 100-150K bir app'le başlamak istiyorum açıkçası. Ama tabii ne olur dediğim gibi emin değilim. Ağustos başı veya ortası arasında açılır diye tahmin ediyorum. Orada güzelce oynayabiliriz. Hani sizler de eğer oynayacaksanız yeni sunucuda ben güzel bir sunucu olacağını düşünüyorum. En azından hani 2 ay, ilk 2 ayında kesinlikle çok eğlenceli olacaktır diye düşünüyorum. Hani benimle beraber oynamak isteyen var ise hani güzel, hani dediğim gibi çok yüksek app'le oynamanıza gerek yok. Bu oyun hani birlikte oynayınca zevkli olan bir oyun. Ondan dolayı hani isterseniz Discord adresimi zaten videonun altında oluyor. Bütün videolarımın altında var. Oradan katılım sağlayabilirsiniz. Ekstra olarak bana özelden de yazabilirsiniz. Hani yeni sunucuda oynayacağım vesaire vesaire. Ekstra olarak aşağıda Hero linki de var. Hemen onu sizlere göstereyim ben.
Videomun altında zaten hani şurada <laughs> biraz şurada gördüğünüz gibi hero.li m2-safa. Buraya tıkladığınız zaman şu üstteki gibi bir sayfa açılıyor. Bu da Metin 2'nin kendi sitesi gibi bir şey oluyor. Buradan kaydolduğunuz zaman tabii farklı bir IP'den olması gerekiyor. Telefondan vesaire kayıt olursanız eğer hani bir ID ile birlikte size yeni bir mail açıyor tabii normal olarak. O maile yüklediğiniz app'lerin %15'i mi %20'si mi ne bana işte nakit olarak geçiyor. Tabii hani dolar olarak geldiği için biraz daha az geliyor. Hani yurt dışından geliyor. Swift falan bayağı bir kesinti yapıyor. Hani bir 110 dolar çektim. Oradan bir 45 dolarlık bir kesinti yapmıştı. Hani bunu da size söyleyeyim. Hani bir yamukluk yok. Aklınızda olsun. Hani dediğim gibi buradan kaydolduğunuz zaman sadece o ilk otomatik açılan ID'ye app yüklerseniz eğer oradan bir %15 %20 tam hatırlayamadım şimdi. O civarda bir app miktarı bana geliyor. Hani bana destek olmuş olursunuz. Yeni sunucu başlayacaksanız eğer hani zaten Happy Hour yeni gelmişti. Yaklaşık bir iki hafta sonra gelecek yeni sunucu açılmadan önce tahminimce. Orada hani app'i app yükleyeceksiniz. Dediğim gibi benim linkimden kayıt olup yüklerseniz bana destek olmuş olursunuz. Şimdi yeni sunucuyu boş verip bir güncelleme geldi yakın zamanda. Hani çok fazla araştıramadım. Bir yayıncı arkadaşımızın videosunu izlemiştim. Orada çok güzeldi fakat hani çoğu kişinin hayal kırıklığı olmuş. Şöyle bir beraber kontrol edelim. İlk defa bakacağım bu arada. Camda şöyle bir şey gelmiş. En düşük genel fiyat vesaire. Hani bunlar güzel olmuş. Ekstra olarak şurada hepsi gelmiş. Mesela burada ne arayacağım? Diyelim mesela pet maması arayacağım. Şuraya 5 yaparım. Fakat böyle bulunmadı. Bilmiyorum neden bulunmadı. Maalesef böyle aranmıyor herhalde. Hani şurası çalışmıyor. Fakat şöyle yaparsak sanırım mesela dolunay isim yazıp direkt arayabiliyoruz sanırım. Evet, böyle yapıldığı zaman yapılabiliyor. En yeni dediğimiz zaman pazara en sonradan kurulan şeyler geliyor. Bu güzel bir şey. Bu arada won sekmelerinde mavi olması da çok güzel bir şey. 8 woncular üzgün fakat hani gerçekten bence çok güzel bir şey olmuş. Hani şu bölümü çok beğendim. Hani videodan görmüştüm az çok. En yüksek genel fiyat, miktar düşükten yükseğe. Mesela şöyle hemen kutsama kağıdı yazalım. Hani birim olarak en ucuzu gelecek herhalde. Şöyle kutsama kağıdı yazdık. Bak 1.55'ten tanesi. Sonra şu var. Ama fakat düşükten yükseğe. Bunlar niye böyle geldi bilmiyorum. Yüksekten düşüğe desek nasıl olacak? Aynen 200'lüsü 3 won mesela en uygun bu sanırım. Ama yo, miktar diyor bu, pardon. En düşük bireysel fiyat. Tamam aynen. En düşük bireysel fiyat dediğim zaman 151 tanesi 1.2 won. Bayağı ucuz. Hatta ben bunu alacağım. Bayağı ucuzmuş sanırım. Hani bayağı ucuza denk geliyor. Evet. Hemen çaktım bunu. 1M'den de ucuza denk geliyormuş o. Daha sonra işte 200'lüsü 2.24 falan, hani böyle böyle çok mantıklı. Hani ticaret yapan arkadaşlarımız için de güzel olacak bu. En yeni kurulanı da şuradan görebiliyoruz zaten. Hani en son pazara kuran arkadaş 9 tanesi 10 M kurmuş vesaire vesaire. Açıkçası bazı güncellemeler hoşuma gitti. Sonra petler olmuş. Şöyle mesela en yenilere bakalım.
Direkt şöyle yapabiliyor muyuz? Hiç isim koymadan en yenisi mesela Bonsai'yi koymuşlar. 43 won'a en yeni. Robin Yağma işte 6 won, buçuk won. Sonra şeyler görülebiliyor mu? Böyle yüksek wonlara baksak. Böyle bunu en yeniler yapmayalım. En düşük genel fiyat yapalım. Bu normale dönüyor herhalde. Burada bunlar geliyor herhalde. Şeyler nereden geliyor acaba? Şuradan neler geliyor? Evet, burada nakliye kutularında gözüküyormuş. Bu petlerin de tiplerinin görünmesi, bu da çok güzel bir şey. Çok ihtiyaç olan bir şeydi açıkçası. Benim çok hoşuma gitti gerçekten. Çok fazla dolandırıcının hani ekmeğine şey bandılar. Hani ekmeğini attılar diyeyim. Bakalım hatta şu pete. Şu da benim bir kardeşimin peti. Tip 6 Alastor 22 PC'si var. Hani benim de şu an 3 tane petim var. Ben de onları kuracağım inşallah. Güncelleme hoş. Tabii daha güzel şeyler gelecek. Hani ay ışığından çıkan her şey pazara konulabilecekti. Hani kritik, delici vesaire vesaire. Onlar da eklenirse inşallah güzel olacaktır diye düşünüyorum. Öyle arkadaşlar. Böyle pazarımın da süresi bitmiş. Şöyle bir satış da yapmışım en son 14 wonluk. Şunlar bayağı satılmayan şeyler. Şöyle bir hançer vardı, bu satılmadı. Yeni bir runik kılıcını sattım. Element atma karşılığında almıştım onu. 125-130 won civarı sattım. O da güzel olmuştu. Şöyle hatta bakalım 43 won paramız var. Hemen bir kahine yatıralım diyorum ben. Bakalım altın kahin sandıkları kaç? 3,5 won'a denk gelmiş. Hatta şöyle de bakalım. En düşük bireysel fiyattan bakalım. En ucuzunu 6 tanesi 21 won. Bu 3,5 won'dan biraz daha aza denk geliyor. 6, 12, 18, 19, 20, 21. Tam 3,5 won'a denk geliyor. Ondan dolayı biraz daha ucuz görünüyor. Ama alacağım ben bunu. Bu da kalsın bende. Yani hepsinden birer em kar, 6, 7, 14 em kar ettik onu alarak. Ama yine de görünüyor. Güzel bir şey olmuş. Hayırlı uğurlu olsun şu güncelleme. Gerçekten beğendim. Daha güzel olur inşallah. Eksik güncellemeler, eksik şeyler de var tabii. Bunları daha sonradan ben sizlere söylerim. Hani keşke şu güncelleme olsa diye bir video da çekebilirim. Hani Metin 2'de eksik olan şeyler. Hani belki bir yerlere ulaşır, belki bir güncelleme gelir. Umarım olur. Öyle şeyler de paylaşmayı planlıyorum. Evet arkadaşlar, bu videomun sonuna geldik. Yani kendimi açıklayabildiğimi düşünüyorum. Hani nedenlerimin makul olduğunu düşünüyorum. Ve hani gerçekten bu oyunu ben severek oynuyorum. Hani oynamaktan çok sizlere video çekmek daha çok beni eğlendiriyor. Daha çok zevk alıyorum. Ama maalesef ki hani şu 3 ay gibi bir sürede ne video çekebildim ne sizlere paylaşım yapabildim. Hani bundan sonra da hemen sürekli olarak yapabileceğimi düşünmüyorum. Ama yeni sunucuda umarım öyle bir isteğim var. Güzel. Hani bu sefer Twitch'te de yayın açmayı planlıyorum. Öyle bir güzel bir ilerleme yapmak düşünüyorum. Hani burada da hani Ruby'de de oynamayı bırakmayacağım. Hani çünkü biliyorsunuz ki bu sunucu gerçekten çok sağlam bir sunucu. Hani tamamen aynısının açılacağını da düşünmüyorum yeni sunucu olarak. Yeni sunucu da işte bilmiyorum, bence hoş bir sunucu olacak ve başlayacağım. Dediğim gibi benimle beraber oynamak isteyen arkadaşlar var ise bana Discord'dan yazabilirler. Discord'a katılabilirler. Yaklaşık bir hani ben bu videoyu çektikten 2-3 hafta sonra açılır diye tahmin ediyorum.
Öyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve sağlıcakla kalın. Ve hani babama da bir dua ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.